Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, şey e, neydi? E, bir tane ben şöyle asansördeki demiş ama buraya koyamıyorum yana. Bilmiyorum. Şunu nereden aldın demişler ve bir de şu beslenmeyi nereden aldın? Nerede ya beslenme? Ha, iki tane beslenme göstereceğim bir de size. Bir tane beslenmeyi nereden aldığımı göstereceğim. Bir tane bunu nereden aldığımı sormuşsunuz. Bunu nereden aldım hemen gösteriyorum. Şimdi hemen evimden çıkıyorum. Çıkıyorum şu an. Çıktım. Çıkıyorum. Şimdi hemen. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum ben. Buralarda değil. Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kat olacak. Bunu sıfırın kata gidiyoruz. Bu arada o çöpe atılmıyor. O yüzden gösteremiyorum. Ama ben buradan aldım. Hemen göstereceğim. Şimdi hemen girdik. Şimdi yağmur yağıyor. Nasıl yağttım? Göstereceğim onu da. Hemen şurada bir karakter var. Şu, şu karakter. Şu karakter var. Bu arada telefon çaldı. Çok özür dilerim. Ee, şöyle bir karakter var. Şimdi bunu buraya mesela bakın böyle ya. Şimdi bakın bunu oturtturduğumuzda bu aşağı kaydırıyorsunuz. Burada çıkıyor. Sonra bunu kaydırmak istiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Çıkıyor zaten. Evet, bu kadardı. Şimdi beslenmeyi nereden aldığımı cevaplayacağım. Evet, beslenmeyi nereden aldığımı. Şimdi çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. Bu arada bunlar... Şimdi beslenmeyi nereden aldım sormuşsunuz. Şuradan aldım. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi gidiyoruz hemen şuraya. O karidesli yere giriyorum. Ve şimdi e, bakacağım bakalım orada mıyım. Ve şuradan almıştım. Nereden almıştım? Bir tanesi burada olmalıydı. Çünkü ben buradan almıştım. Tam hatırlamıyorsam. Ama iki tane vardı. Galiba buradan almadım ama bana da öyle geliyor. Şimdi buradan mı almışım ya? Evet, buradan almamışım arkadaşlar. Bakayım yine.
Hello.
Evet, şimdi buradan almamışım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Evet, şimdi buradan çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi okula gideceğim. Bu arada arkadaşlar ben kardeşime vermedim kanalı. O kendisi kafadan uyduruyor.
Evet, şimdi o, e, şeye gidiyoruz. Evet, şimdi çık- çıkıyoruz.
Yalan atıyor arkadaşlar, bana vermiştik ama.
Evet, vermişim ama geri al. Evet, şuraya gidiyoruz. Tam şuraya. Şuraya gidiyorum. Giriyorum.
Geliyorum.
Evet.
Arkadaşlar yüzünü göstereyim mi? Ama bin like gelirse Zeynep'in yüzünü göstereceğim.
Ay pardon, burası değildi arkadaşlar.
Ay elli bin like gelirse elli bin like gelirse Zeynep'in yüzünü göstereceğim.
Evet.
Benim de.
Şurasıydı. Burası okul çünkü.
Ama elli bin like gelirse.
Ve e, bir tane zaten şurada hemen bir tane mor beslenme var. Bu yani. Böyle bir beslenme alıyorum hemen kendime. Bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bir de bir de bir de bir de bir de bildirimim bir de şey elli bin like gelirse Zeynep'in Zeynep'in yüzünü göstereceğim.
Bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Evet. Evet. Görüşürüz.